Biz on beşinci soruya gelmişiz değil mi?
Hı hı.
He. İki parçamız var. Bunları okuyalım. Şimdi el ummu bi tabiatiha insanetun rakikatul meşairi. Anne kendi tabiatıyla yani e, çok zarif duygulara sahiptir. Değil mi? Yani ince ince duygulu bir insandır anne.
Hı.
Ha şimdi burada mesela bir gramer kaidesi vermiştir. Bu gramer kaidesi de e, za erkekler için müzekker. O. Zatu o bayan. Ha, zi eğer mesela bu e, nesbe veya cerre halinde ise zu ref halinde, za nesb halinde. Şimdi zavatu zaten çoğuldur. Zatu zavatu çoğul oluyor. Şimdi burada e, el ummu bi tabi insanetun rakikatul meşairi, değil mi? Zatu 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 avatifin, çünkü dişildir. Dişil için zatu gelir. Başka şeysi yok. Oldu mu?
Zat-ı avafti.
Evet, zatu. Zatu bayanlar için. Zatu avatifin kaviyetin defakatin. Yani böyle defak şeydir. Böyle e, dişe doğru e, yani böyle fışkıran. Fışkıran. Yani böyle güçlü güçlü e, ve dişe dişe doğru e, fışkıran duygulara sahiptir.
Hı.
Avatıf değil mi?
Evet.
Evet. Evet. Atıf gene duygudur. Ve lealle zirvetu saadeti zervetu saadetil beşeriyeti, yani beşeriyetin en yüksek zirvesi, yani beşeriyetin en yüksek yani mutluluk zirvesi.
Mut- mutluluğun
Ama mutluluğun zirvesi nedir? Hiye saadetül ümmi.
zirvesi.
Annenin mutluluğudur. Yani hiçbir beşer o mutluluğa ulaşamıyor. Elleti o ki o anne ki değil mi? O anne ki nasıl bir şeydir? Ha şimdi burada bu bellidir yani. Ha mesela e, direkt ben C'ye gidiyorum çünkü tahtadinu velidaha. Kucak, kucak, kucaklamaktır. İhtadane kucaklamaktır değil mi? Ha o o o mutluluk ki tahtadinu velidaha, çocuğunu kucaklıyor. Li tuhitahu bi kullil hubbi. Tamam mı? Li tuhitahu onu kuşatacak bi kullil hubbi.
Hı.
Tüm sevgiyle onu kucaklayacak. Yani onu kucağına alıyor, çocuğunu kucağına alıyor ve tüm sevgisiyle onu ne yapıyor? Onu kuşatıyor. Ve riayeti vel hanani. Riayet de gözetim ve şefakatla onu kuşatıyor. Evet.
Ve fi ba'dil müctemaati, bazı toplumlarda eşşerkiye, doğu toplumlarında la tasbahu zevcetu cüz'en minel aileti, yani bayan eş ailenin bir parçası olmuyor. Aa, olmuyor ne? Yani bir çocuk dünyaya getirmeden getirmeden bir ailenin çocuğu olmuyor. İlla bir çocuk getirecek ki sonra bir ailenin bir ferdi olacak. Öyle var, varmış.
Madama.
Nasıl?
O zaman madame mi gelir?
Yani madame değil.
Madame.
Madame tencibu tiflen. Yani bir çocuğu doğurdu, doğur, e, doğ, e, madame yani sürece, doğduğu sürece olmuyor. Hayır. Doğmadığı sürece olmuyor.
Malem tencib.
Malem tencib tabi ya. Malem tencib tiflen. Yani bir çocuğu doğurmadan olmuyor. La tesbehu malem tencib. Ya zaten ma kendini malem değil mi? Hı. La tesbehu olmuyor malem tencib.
Hmm.
Ya bu, bu da edir. Yani bu kesindir yani. Evet tencib tiflen yudafu ila mecmuati efradil aile. Aile fertlerin toplumuna yani ekle, eklenecek bir çocuk doğurmadan bir aile bir, bir ferdi sayılmıyor. فالطفل مثل هذه العائلات يعتبر ركنا اساسيا لاستمرار الحياة الزوجية. İşte böyle ailelerde çocuk çocuk yani temelli yani e, evlilik hayatının e, sürdürülmesi için çocuk e, temelli bir rukun olarak değerlendiriliyor. Oldu mu?
Evet.
Ha ve ve tiflu بالنسبة للأم, çocuk da anne anneye göre mevdi'ul hubbi vel hana vel atfi vel hanani ve mazhar tenmiyeti ve tervihi. Çocuk da anne için sevgi, şefkat, merhamet ve büyüme ve e, tervih de şeydir. Yani böyle e, rahatlatma, e, e, ne diyelim? Rahatlatma, e, ondan sonra e, istirahat etme kaynağı olarak e, değerlendiriliyor.
Gel huzur etme.
Yani çocuk o kadar anneyi rahatlatıyor ha. Oldu mu? Şimdi tarvih, at-tarvihu anin nefsi geliyor. Bu bu bir deyimdir ha. Ravaha anle geliyor.
Tervihu an nefsi.
Evet evet. Yani bu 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 yüzde yüzdür ha. E şimdi sen tarvihe yaz. Ravaha'yı yaz hele. Tarvih. Tarvih nedir?
Ravaha.
E, sen bir bak, zahmet olmazsa ben de buna bir cevap vereyim, sana döneceğim.
Evet, buyurun.
Nasıldı? Tarvih.
Tervih, tervih zevk-ü sefa, eğlenme, eğlence diye geçiyor.
Ah, evet.
Dinlenme.
Dinlenme. Evet.
Yani orada bir harf-i cer yok.
Eğlenme, dinlenme. Nasıl?
Harf-i cer geçmiyor orada yanında.
Tervih, tervih harfi geçmiyor mu?
<clears throat> Yok.
Ravaha yazın sen. Nasıl ravaha? Ravaha da yok ya?
Ravvaha.
Ravaha yaz elami. Ravaha olması lazım.
Ravvaha onda da yok.
Hı.
Ravvaha esmek, canlandırmak, hayat vermek. Ravvaha.
Anne gelmiyor. Yani ben bunu bunu ara e, bu El Arabiye'den yedi kere parçalarda görmüşüm zaten, ben biliyorum da.
Yani öyle bir şey geçmiyor orada.
Ravaha. Taravvaha. Taravvaha yaz. Taravvaha.
Teravvaha.
He. Şimdi
Teravvaha.
taravvaha.
Teravvaha vantilatör. Serinletmek.
Ay, şimdi niye böyle ya? Bu bir şey tutmuyor ha. Bu böyledir Mehmet Hocam. Sen bana güven. Oldu mu?
Tamam.
<laughs> Bu, bu kesin an, anla geliyor. Ben sana göstereceğim. Yani bu bu sözlükler, bu Türkçe sözlük yani o harf celle falan tutmuyor. Ha. Arapça, Arapça sözlükler olsa ben sana linkini atacağım. Sen onlardan baksan çıkar. Evet, şimdi ve tarvihu anin nefsi, yani böyle eğlen, eğlendirmek dediniz ya, eğlendirmek, rahatlatmak, ondan sonra zevk-ı safaya dalmak değil mi?
Tamam.
A ve min huna a ve min huna bundan tes'a kulle ümmin cahideten, her anne çabalıyor ki e, çabalayarak li en tuhafaza ala velidiha, çocuğunu korumak için çabalıyor ve tar'ahu gözetmek ve ta'ni bihi ona önem vermek min kulli min kulli mekruhi min kulli mekruhi mekruh yani hoş hoş olmayan değil mi?
Evet.
Mekruh hoş olmayan şeyler şeylerden onu korumaktır.
Hı hı.
Korumaktır. Tamam. Aman hadi kadar. Evet. Şimdi onu da e, A yazıyoruz. Oldu mu?
Tamam hocam.
Evet. Ondan sonra bitti bu parça. Değil mi?
Evet. Evet.
Şimdi sıra sende, müsaitsen. Müsait değilsen devam edebilirsin.
Men huve evvel evvelu min rasadil kevakib.
Men emen men huve evvelu men. Men huve evvelu men rasadel kevakib.
Men men huve evvelu men rasada.
Ah.
Niye hocam min olmaz mı?
Min olmaz da bak şimdi. Men, men evvelu kim, kimdir? Huve evvelu min rasede de bak bak min.
Mesela şimdi bu gezegenin gözetleyicilerinden
Şimdi rasede fiil değil mi? Şimdi bir dakika. Rasede fiil değil mi?
Rasa da fiildir, evet.
Aa, e, harf-i cer fiilin üzerine geliyor mu?
He.
O gelmez. Bir. İkincisi şimdi yani bu e, gezegenleri gezegenleri takip eden eden bak eden mindir.
Nasıl harfi? Fiil üzerine gelmez.
Mendir.
He.
Men. Eden ilk kimdir o?
He.
O kimdir? Değil mi? Bu birinci men soru edatıdır. Men men ente. Sen diyorsa bak men ente. Sen kimsin? Ha. Ha şimdi burada da men huve evvelu men rasedel kevakibe. Yani men rasedel kevakibe gezegenleri kontrol eden ha evvelu yani evvelu men rasedel kevakibe gezegenleri ilk kontrol eden men huve o kimdir?
E şimdi bu
Şimdi orada men huve'den sonra bir soru edatı gelmesi gerekir.
Hı.
Men huve kimdir o? Evvelu men rasedel kevakibe. Ama cümle böyle böyle kessen bak ne, ne güzel çıkıyor ha.
Hı.
Men huve kimdir o? Ha evvelu men rasedel kevakibe gezegenleri e, böyle takip eden, e, gözetleyen e, evet.
Gözetleyen.
Rasathane şeydir zaten bu gözlem noktalarıdır var ya.
Hı. Evet, gözleme.
Ha işte evet.
Evet. Nokta evil e, kitabetu ev ved'ul i'dad.
Hmm.
Va'dul adad.
Hmm.
Kitabetu onu yazması ya da ved'ul adad o ayarlar şeyi koyması. E,
Sayıları bırak koyması ve yazıyı yazıyı ne etmesi?
öyle mi? İnkeşefel kitabe, ihtara'al kitabe, vecedel kitabe, ittaba'al kitabe, irtecelel kitab.
Nasıl? Hı. Hı.
Şimdi ikteşefe ink
İnkeşefe, sen inkeşefe desen bir şey varmış önde sonra keşfediliyor. Değil mi?
he?
Yani şimdi inkeşefe keşfetmektir ya. Bir şey vardır.
Evet.
Bir hazine vardır. Sen keşfetmişsin bir hazineyi ya.
Evet.
Sen hazineyi icat etmemişsin.
İhtira'a ihtira'a
Sen icat etmemişsin ama burada diyor ki o yazıyı icat eden, sayıları koyan, önce önce yokmuş ha. Önce yokmuş.
İhtira'a olur o zaman.
Ya değil mi?
İhtira'al kitabe ved'ul adat.
Ha? Ha?
Veya sayıları bırakması.
Değil mi? Hı.
Evet.
Evet.
Min min kısmi seneti ila eşhurin vel eşhur.
Ha, şimdi min kısmı seneti. O senenin bölümleri de koymuştur. İle eşhürün on iki ay mesela yapmıştır.
Evet.
on iki ay kim e, yazmış?
Şehirden şehire.
O, o da bir ara bir parçada geçmiştir. O da bir, bir medeniyet bir e, şey onları yapmıştı. on iki o, e, yani senenin on ikinci aya bölünmesi. Evet. Vel eşhuru şehirleri de ila
Kısmı saati ila eşhuri yani seneden aya ve eşhuri ila usbu' olur. Ya da
Aa, ile, evet, ila haftalara bırakması. Evet.
ila o zaman ne olur? Burada e,
Yani bir hafta değil, yani bir dört haftaya koymuş ha, o çoğuldur.
usbu'an olmaz. Esabi'a.
Çoğul gelecek değil mi?
Şimdi mesela ila
Bu bu eşhür geldiğine göre o da ne gelir?
o da çoğul ve mecrur gelecek.
Eşhür. Aa, ila
İla usbu'in e, esabi' olur.
a ile esabi'a olur. Şimdi neden? İle esabi'a. Çünkü esabi'a gayrimunsarıftır. Gayrimunsarıf. Sen gayrimunsarıf biliyorsun değil mi?
Gayrimunsariftir, evet. Doğrudur.
Gayrimunsarıf cerre ve tenvini almıyor.
Doğrudur.
Hah.
O zaman e, el esabi'a D şıkkı olur. Bu B şıkkı da eliflansızdır, olmaz.
E, D değil ya. B olması lazım bence.
E, şimdi muzafın ileyh değil mi?
B, B. Muzaf ileyhi de e, ila ila e, bak.
Yok. İla şimdi mesela el eşru vel bir dakika.
İla eşrini ve le eşru ila. İladan sonra geliyor. İla harfi cerdir.
E, tamam. E, o da vel eşru o da e, e, marifedir. O da marife gelmesi lazım.
Hayır hayır hayır. Bak bak şimdi Mehmet Şah hocam min kısmı seneti senin şeyleri bölümleri ila eşhurin vel eşhuru o ayları da ila şey gelir ha.
He.
Nasıl bu ila eşhurin eşhurin nekire gelmiştir.
Yani bu kural mıdır? Yani marifeden sonra şey mi?
O da nekire gelecek ha.
Nekre mi gelir?
Nasıl?
Yani marifeden sonra nekre mi gelir burada? Böyle bir kural mıdır?
Tabi iladan sonra iladan sonra iladan sonra ila eşhurin nekire gelmemiştir.
He. Doğrudur. Orada nekre gelmiş.
Evvel eşhuru da ila esabi'in gelmesi gerekirdi ama gayrimunsarif olduğu için ila esabi'a olur. Heh.
Esabi'a, evet. Doğru.
O da bedir. Oldu mu?
Tamam.
Gayrimunsarıftır ha.
La hilafe fi enne şarka.
Öbürleri hepsi böyle e, atmış yani böyle şaşırtmak için onları atmış. Heh.
Hmm. Evet. <clears throat> La hilafe fi enne şarka yani e, doğu e, yani şey yoktur, hilaf yoktur ki doğu ila tedvinil ilmi minel garb.
Hı? Hı? Ha.
Yani batıdan diyor ilimleri diyor toplamıştır.
Batıdan ilmi toplamış değil. Yani to toplama da kayıt etmektir.
İla tedvin
Kaydetmek. Yani batıdan önce ilmi kaydetmiştir.
kaydetmek, evet. Evet.
Doğu batıdan önce ilme kaydet, e, kaydetmeye geçmiştir ha.
Eser. Erfa'a olmaz. Efdala ila tedvinin.
Hı.
Esra'a daha süratli.
Ha? Daha hızlı.
Emhere daha mahir.
Hı?
Esbaka daha önce. Ha, esbaka.
Aa, oldu mu? Bak ne güzel.
Evet, doğru.
Değil mi?
Doğru.
Hı hı.
Fakat nezemel meşarikatu şi'ri. Meşarikatu şi'ri. Fakat
Fakat nazame el meşarikatu eşşi're.
el meşarikatu eşşi're.
El meşarikatu eşşi're. Yani şerk doğulular şiiri düzenlemişlerdir. Yani şiir yapmışlardır, şiir söylemişlerdir. Ha.
Hmm.
Ve alecu evet.
Şiire burada şeydir. Mef'uldür değil mi?
Doğulular, meşarike doğululardır ya.
Doğrular.
Evet evet.
Ve alecul emrad ve alecul emrade fi ve nokta nokta eşşera'i.
Hı hı. Hastaları da evet hastal yani onlardan önce bak ilmi kaydetmişlerdir.
Essesu
Onlardan önce şiir söylemişlerdir. Onlardan önce hastaları e, tedavi etmişlerdir ve onlardan önce de kanunları kanunları ne yapmışlar?
hocam veda'u olur.
Kanun. Ka ya değil mi?
Veda'u. Hmm.
Şimdi burada kaddemu takdim etmişler. Essesu teessis etmek bir bina olması lazım. Sadderu çıkartmaktır.
Sadaru sadır.
Ressemu e, resim yapmaktır. Aa, vada'u koymaktır. Ha. Kanun koymak. Kanun koydu. Değil mi? Kanun koyucusu filan.
Kanun koymak, evet.
Aa, o da, o da C'dir. Evet.
Ve rasadul kevakibe ve ayyenu emakineha.
Ha?
Yani diyor bu gezegenin yerini gözetlediler ve yer, mekanlarını, yerlerini diyor belirlediler.
Tamam.
Vel garbe fi
Aa, bunları yaparken hal durum da böyledir.
ha
Bu cümle haliyedir. Vel garbu fi gafletin.
vel
Batı da bir gafletteydi. Evet. Ondan sonra
nokta nokta damis.
ee, ve damis şimdi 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 sen damisi yaz orada hemen çıkar.
Zilam damis. Nevmu damis. Damis.
Bu bir deyimdir ha. Bir parçası getirmiş, bir parçası getirmemiş.
Damis.
Damisi yaz hele. Sen damisi yaz.
Damis. Damis karanlık.
Ha?
Evet. Zelamun damisin. Zifiri karanlık.
Ya. Değil mi? Çıktı mı?
Evet. Zifiri karanlık. Zelamun dafis. Evet.
Ya. Oldu mu?
Doğru.
Yeter mi?
Tamam hocam, siz.
Tamam.
Allah razı olsun hocam.
Sağ olun, teşekkürler.